Herkese Karadağ Kotor'dan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Karadağ ile ilgili çok önemli bilgiler vermek istiyorum dostlar. Şöyle kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum size. Buraya gelip burada gezecekler için. Şöyle ki insanların en çok merak ettiği konu yemek konusu arkadaşlar. Çünkü en çok parayı kalacak yerden çok yemek parasına da harcıyoruz biliyorsunuz. Bu nedenden ben burada gezerken gördüklerimi sizlere aktarmak istiyorum, tecrübelerimi. Kısa bir vlog halinde bu şekilde. 3 gündür ben buradayım. Kotor'dan bugün ayrılacağım. Arnavutluk tarafına geçeceğim tekrardan. Size şunları söylemek istiyorum. Restorandaki fiyatlar çok merak ediliyor arkadaşlar. Restorandaki fiyatlar pahalı mı? Evet, restorandaki fiyatlar pahalı. Yani nasıl pahalı? Ortalama 12 ile 16, 18, 20, bazı yerlerde balık restoranlarında 50-60 euroya kadar menü fiyatları çıkıyor dostlar. Yani genelde zaten Old Town'da restoranlar çok fazla, lüks restoranlar. Buralar oldukça pahalı arkadaşlar. Kotor nezdinde konuşursak da zaten dışarıda çok fazla restoran falan yok. Biraz daha şehrin dışına doğru, Kotor'daki kalenin yanında mesela, yani Eskişehir Old Town'un yanında birkaç yer var. Orada yine böyle küçük küçük yerler var. Orada yemekler yiyebilirsiniz. Şöyle söyleyeyim, genelde zaten burada ya pizza var ya da hamburger var dostlar. Hamburgerler de ya tavuk chicken'lı oluyor ya da etli oluyor. Ortalama fiyatları da 3,5 ya da 4 Euro'dan başlıyor. Gayet de doyurucu. Yani gramına göre esasında 150 gramdan başlıyordu sanırım. 350 grama kadar oradaki fiyat tablosu değişiyor. Yani genelde yiyebileceğiniz en uygun yemek burada hamburger. Onu söylemek istiyorum. Onun dışında ne yapabilirsiniz? Marketler var arkadaşlar. Idea diye yazıyor İngilizce böyle. Kırmızı tabelalı zaten büyük hipermarketler. Buraya gelince göreceksiniz. Kotor'da şehrin girişinde var hemen sağ tarafta. Ben de oradan alışveriş yaptım. Örneğin sabah kahvaltımı orada böyle şeyler var. Sıcak börekler var. İşte patatesli, kıymalı, ıspanaklı gibi. Geçen 3 tane aldım. 2 euro para ödedim arkadaşlar onlara. Yanına bir tane de küçük bir süt aldım 500 miligramlık. 1 euro falan da ona verdim. 1,5 euro falan da ona verdim. Ya toplamda böyle işte pudingle falan 4,80 ödedim arkadaşlar. Gayet de iyi bir fiyat bence sabah kahvaltısı için. Yani karnınızı marketlerden de doyurabilirsiniz. Aynı zamanda marketlerden et alıp işte hostelde kalıyorsanız benim gibi zaten mutfakları falan var. Orada pişirebilirsiniz ya da işte kaldığınız Airbnb'de yine mutfak falan varsa pişirip yiyebilirsiniz. Ben bunu uygun maliyetli gezen insanlar için aslında söylemeye çalışıyorum. Tabii ki parası olanlar gidiyor zaten yiyor, ayrı bir nokta. Ama böyle düşük maliyetli gezmek isteyen insanlar, hani diyorlar ya işte 3000 liraya 5000 liraya 2 ülke gezdim, 5 ülke gezdim gibisinden. İnsanlar bu şekilde geziyor arkadaşlar. Gelen Türk arkadaşları da gördüm. Bazen Türk bayanları falan gördüm böyle 2-3 kişi grup halinde. Yine marketten bir şeyler alıp böyle Kendi bizim ağız lezzetimize yakın şeyler yapmaya çalışıyorlar. Bazıları buradaki yemekleri yiyemiyor, alışkın olmadıkları için. Yani bu şekilde uygun bir şekilde şey yapabilirsiniz dostlar. Karnınızı doyurabilirsiniz. Bunları söylemek istedim özellikle. Burada dediğim gibi burada beachler falan var zaten. Beachler çoğu ücretsiz. Şu an ben kış sezonundayım. Dün şurada ileride Dorata'da bir yerde denize girdim ben. Yani ücretsizdi. Yazın da ücretli olacağını sanmıyorum. Onunla alakalı da kısa bilgi vereyim dedim. Yani gördüklerim bunlar arkadaşlar. Yemekle ilgili yapabileceğiniz şey de bu. Yani teknik de bu. Genelde marketten alışveriş yapıp kendi kaldığınız yerde yiyebilirsiniz. Ya da dediğim gibi küçük yerleri tercih edip böyle küçük işte hamburgercileri falan orada karnınızı doyurabilirsiniz. Böyle kısa bilgilendirme yaptım arkadaşlar size. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma da abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Diğer videolarımı da izleyebilirsiniz dostlar. Çok güzel videolar var. Görüşmek üzere diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.